Değerli dostlar, AKAT Online Eğitim YouTube'dan selamlar, sevgiler. Türkiye Yüzyılı Maarif Modelini çalışmaya devam ediyoruz. Ve değerli dostlar, bu doğrultuda sayfa elli beşe geldik. Sayfa elli beşte bizi bir nokta dört nokta dört nokta üç başlığı ile sistem düşüncesi ve okuryazarlık becerileri karşılıyor. Öncelikle bu ikisinin neden aynı başlık altında olduğunu açıklayayım. Çünkü Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde okuryazarlık becerileri tespit edilirken ve okuryazarlık becerilerinin bütünleşik becerileri bulunurken, okuryazarlık becerilerindeki sarmal yapı kurgulanırken sistem düşüncesinden faydalanılıyor. O yüzden model bize öncelikle sistem düşüncesiyle neyi kastettiğini açıklıyor, sistem düşüncesinin bütünleşik becerilerini veriyor, onun arkasından da okuryazarlık becerileri için ayrı bir başlık açıyor. Yani aslında sistem düşüncesi ve okuryazarlık becerileri derken şunu bilmemiz gerekir. Sistem düşüncesi modelde okuryazarlık becerileri tespit edilirken kullanılmış bir yardımcı bileşendir. Yani sistem düşüncesi modelde kodlarla tespit edilmez ve kodlarla temsil edilmez. Öncelikle bir bu uyarıyı yapalım. Peki hocam, sistem düşüncesi denen bir olguya neden ihtiyaç var? Çünkü değerli dostlar, şimdi içinde bulunduğumuz yüzyıl tam bir bilgi karmaşası yüzyılı. Yani bakın, ben şunu demek istemiyorum. Bilen bilmeyen konuşuyor demek istemiyorum. Hayır, bu başka bir şey. Yani bilen ve bilmeyenin konuşması demek aslında bir bilgi karmaşası demek değildir. Bilmeyenin konuşması demek bilgi kirliliği demektir. O başka bir şey. Onu ayırıyorum. Ben şimdi bilgi karmaşasından bahsediyorum. Ne demek bilgi karmaşası? Herkes biliyor, herkes bildiğini söylüyor ve herkesin bildiği bizim karşımıza her an en ufak bir tıklamada bile çıkabiliyor. İşte böyle bir bilgi karmaşasının olduğu bir dönemdeki bu bilgi karmaşası ilerleyen dönemlerde giderek de artacak değerli dostlar. Çünkü teknoloji hızlanıyor. Teknoloji hızlandıkça karmaşa da hızlanıyor doğal olarak. Üretim de hızlanıyor çünkü. Şimdi işte böyle bir karmaşanın olduğu dönemde ve böyle bir bilgi bolluğunun olduğu dönemde bu sistem düşüncesi dediğimiz şey okuryazarlık becerilerine zemin hazırlayarak günümüz dünyasının önemli bir becerisi olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü dediğimiz gibi bir bilgi karmaşası ve bilgi bolluğu var. Bak, burada şuna dikkat etmeni istiyorum. Bize şunu demiyor sistem düşüncesi. İşte doğru bilgi de var, yanlış bilgi de var, doğru bilgiyi yanlış bilgiden ayırt etme falan gibi unsurları söylemiyor. Zaten yanlış bilgi dediğimiz olgu sistem düşüncesinin konusu olan bir olgu değil. Yanlış bilgi dediğiniz olgu zaten bilgi kirliliğidir. O başka bir şey. Biz doğru bilgilerle ilgileniyoruz. Şimdi karşımıza çıkan şey doğru bir bilgi olabilir. Ama doğru bir bilgi olması bu bilginin belirli bir sistematize barındırdığını bize gösterir. Yani söz gelimi şunu yaptık. İyi bildiğimizi düşündüğümüz bir konu var. O konuyla ilgili bildiklerimizi herhangi bir sistem kurmadan, herhangi bir yapılandırma yapmadan arka arkaya söyledik. E şimdi bu, bu bilgiyi edinen kişi açısından baktığında anlamlı bir öğrenme midir? Hayır. Yani kulaktan dolma bir sürü şeyi işitmişizdir. Ama aslında bunların hiçbirisini zihnimizde yapılandırmamış, hiçbirisini anlamlı noktalara konumlamamışızdır.
İşte sistem düşüncesi bizim tam olarak burada işimize yarar. Karşımıza çıkan bu bilgi bolluğunu anlamlı noktalara konumlamamızı, bu bilgi bolluğunu anlamlı bir şekilde aşabilmemizi sağlar diyelim ve bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra bu sistem düşüncesinin bir parçası olan okuryazarlık becerilerinden bahsedelim. Şimdi değerli dostlar bakın, okuryazarlık becerisi ne demektir? Aslında bu şey demektir. Bireylerin karmaşık sistemleri anlaması demektir. Yani karşısında bir karmaşık sistem varsa bunu anlaması ve bu sistemler arasındaki ilişkileri görebilmesi demektir. Yani bu okuryazarlığı siz bilgi üzerinde uygularsanız bu bilgi okuryazarlığı olur. Veri üzerinde uygularsanız veri okuryazarlığı olur. Dijital bir metin üzerinde uygularsanız dijital okuryazarlık olur. Söz gelimi finans üzerinde uygularsanız finansal okuryazarlık olur. Vatandaşlık üzerinde uygularsanız vatandaşlık okuryazarlığı olur. Sanat üzerinde uygularsanız sanatsal okuryazarlık olur gibi toplamda dokuz tane okuryazarlık becerisi tespit edilmiştir. Ve tekrarlıyorum, okuryazarlık becerisi ne demekmiş? Aslında bireylerin karmaşık eylemleri anlaması ve sistemler arasındaki ilişkileri görebilmesi demekmiş. İşte tam da bu doğrultuda okuryazarlık becerileri bağlamında öğrencilere sistem düşüncesinin kazandırılması amaçlanıyor. Ama bir daha söyleyelim. Sistem düşüncesi dediğimiz bu olgu bir yardımcı bileşen olarak karşımıza çıkıyor. Modelde kodlarla temsil edilmiyor. Yani siz gidip de modelde herhangi bir öğrenme öğretme uygulamasını açıp bakarsanız orada sistem düşüncesine özgü bir kod görmeyeceksiniz. Çünkü sistem düşüncesi dediğimiz şey aslında öğrencilere okur yazarlık becerileriyle kazandırılıyor. Ve evet, burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Okur yazarlık becerileri yapılandırılırken sistem düşüncesinden faydalanılmıştır. Ve okur yazarlık becerileri öğrenciye kazandırıldığında bir taraftan öğrenciye sistem düşüncesi de kazandırılmış olur. Ve tüm bunlar işte öğrencinin hayat boyu öğrenme yeterliliklerini güçlendirmek için kullanılan bileşenlerdir diyebiliriz değerli dostlar. Ve şimdi burada şuna da bir vurgu yapmam gerekiyor. Hocam okur yazarlık becerileri Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde öğrenme çıktılarında açıkça vurgulanıyor mu? Yani öğrenme çıktılarında okur yazarlık becerileri açık bir şekilde kullanılıyor mu? Hayır değerli dostlar. Daha önceki birçok dersimde de belirtmiş olduğum üzere öğrenme çıktıları iki şekilde kurulur. Bir, bir alan bilgisini bir alan becerisiyle birleştirirsiniz, öğrenme çıktısı oluşturursunuz. İki, bir alan bilgisini bir kavramsal beceriyle birleştirirsiniz ve öğrenme çıktısı oluşturursunuz. Bu da demek oluyor ki ben bir öğrenme çıktısı oluştururken yapısal bir bileşen olarak okuryazarlık becerilerini kullanmıyorum. Ama bu şu demek mi? Öğrenme çıktıları okuryazarlık becerilerini içermez demek mi? Hayır. Çünkü öğrenme çıktıları okuryazarlık becerilerini örtük bir yapıda ele almaktadır. Yani evet şu var, biz bu öğrenme çıktılarını öğrenciye aktarırsak ve bu öğrenme çıktılarını uygun öğrenme öğretme uygulamalarıyla desteklersek öğrenciye okuryazarlık becerilerini de kazandırmış oluruz. Ama bu örtük bir hedeftir. Haddi zatında Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde üç programlar arası bileşenin üçü de örtük hedeflerdir. Neydi programlar arası bileşenler bir hatırlayalım. Daha önceki derslerimizde işlediğimiz sosyal duygusal öğrenme becerileri.
Ve yine bu dersin hemen öncesinde anlatmış olduğum erdem değer eylem çerçevesi ve bu derse konu olan okuryazarlık becerileri. Bu üçü de programlar arası bileşendir ve bu üçü de aslında Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde örtük hedeflerdir. Sonuç olarak okuryazarlık becerileri de bir programlar arası bileşen olduğundan örtük bir hedef olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu örtük kelimesine de burada lütfen dikkat. Şimdi burada dikkat çekmem gereken bir nokta daha var. Nedir o da? Bu model doğrultusunda hazırlanmış olan öğretim programlarında okur yazarlık türleri bütüncül bir şekilde sarmal bir yapı içerisinde kazandırılıyor. Hocam sarmal yapı ne demek? Şimdi değerli dostlar bakın. Söz gelimi bilgi okuryazarlığından bahsediyorum. Şimdi bilgi okuryazarlığını öğrenciye biz önce farkındalık boyutunda kazandırmaya çalışırız. Daha sonra işlevsellik boyutunda kazandırmaya çalışırız. Daha sonra da eylemsellik boyutunda kazandırmaya çalışırız. Bunu nasıl yapacağımız sayfa elli yedide bize açıklanmıştır zaten. Yani sayfa elli yediye geldiğimizde mesela bir okuryazarlık türünün sarmal yaklaşım gereği bütünleşik becerileri olduğu bize bu şekil üzerinden gösterilmiştir. Daha sonra da bu okuryazarlık becerilerinin her birinin bütünleşik becerileri tespit edilmiştir. İlerleyen sayfalarda karşımıza çıkar. Hatta bakın hani sayfa elli sekize gelip bakabilirsiniz. Sayfa elli sekizde bize bir okuryazarlık becerisi verilir. Bu okuryazarlık becerisinin farkındalık boyutundaki bütünleşik becerilerinin neler olduğu, işlevsellik boyutundaki bütünleşik becerilerinin neler olduğu ve eylemsellik boyutundaki bütünleşik becerilerinin neler olduğu açıkça verilir. Daha sonra bunların süreç bileşenleri de verilecek. Yani oraya geldiğimizde zaten ayrıca konuşuruz. Ama sonuçta buradaki o sarmal kelimesinin ne anlama geldiğini açıklamış olduğumuzu düşünüyorum. Ne anlama geliyormuş bir daha gözden geçirelim. Bir okuryazarlık becerisinin veya bir okuryazarlık türünün öğrenciye önce bilgi boyutunda, daha sonra işlevsellik boyutunda, daha sonra da eylemsellik boyutunda kazandırılması amacına, daha doğrusu anlamına geliyormuş. Yani farkındalık, işlevsellik, eylemsellik üç boyut şeklindedir ve bu üç boyutlu okuryazarlık türlerini öğrenciye aktarmaya çalışırız. Şimdi bu bilgilendirmeleri yaptıktan sonra birazcık şu sistem okuryazarlığı ne demektir? Onunla ilgili birazcık konuşalım istiyorum. Şimdi bakın, okuryazarlık becerileri belirlenirken yararlanılan şey sistem düşüncesidir. Ve sistem düşüncesi dediğimiz şeyde biz sistem okuryazarlığı diyoruz değerli dostlar. Ve günümüz eğitim anlayışının da ister istemez önemli bir parçası haline gelmiştir. Çünkü günümüzde eğitim anlayışı özellikle kovid on dokuz dönemindeki pandemiden sonra oldukça dijitalleşmiş ve oldukça dijital ortamlara aktarılmıştır. Ve dijital ortam sadece amaçlandık ve amaçlanan bilgileri karşımıza çıkaran bir şey değil, amaçlanmayan şeyleri de karşımıza çıkaran bir şey. Söz gelimi şu anda benim dersimi dinliyorsunuz YouTube'da ve bir an sonra YouTube size sağ tarafta başka bir video önerir. O videoya tıklarsınız ve anında başka bir bilgi kümesiyle karşılaşırsınız. İşte bilgiyle karşılaşmamızın bu kadar hızlı ve bu kadar interaktif olduğu bir dönemde sistem okuryazarlığı ister istemez eğitim anlayışımızın önemli bir parçasıdır zaten. Yani bunun hani bir soru kıymeti harbiyesi taşımasından ziyade günümüz realitesinin bir durumu olduğunu ya da günümüz realitesinin oluşturduğu bir sonuç olduğunu da belirtmiş olmak istiyorum değerli dostlar. Şimdi geldik şuna. Hocam peki Bu sistem düşüncesi denilen olgu ve sistem okuryazarlığı denilen olgu kaç unsurun anlaşılmasını amaçlıyor? Bak müthiş önemli bir şey. Tüylerim diken diken oldu. Neden? Ö S Y M dört başlıklı, dört maddeli yerleri çok sever sormayı arkadaşlar. Ne yapar mesela? Der ki Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde sistem düşüncesi dört temel durumun anlaşılmasını, eyleme ve davranışa dönüştürülmesini önemli görmektedir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bu dört temel durumdan biri değildir? Bakın böyle bir soruyu rahatlıkla bekleyebilirsiniz değerli dostlar. O zaman öncelikle bu dört temel durum neymiş? Haydi gelin ona bir bakalım. Tabii burada renk değiştirerek ilerleyeceğiz. Bu dört temel durumdan ilki sistemin farkında olunmasıymış. Yani sen sistem okuryazarlığı kazanacaksan öncelikle karşında bir sistem olduğunun farkında olacaksın. Yani o sistemi göreceksin. Burada bir sistem var diyeceksin. Sistemi tanıyacaksın. İşin özü bu. Sonra sistemin farkında olduktan sonra sistemi oluşturan parçaların bilinmesi bunun ikincisidir. Yani bu durumların ikincisidir. Sistemi oluşturan parçalar arasındaki ilişkilerin belirlenmesi bu durumların üçüncüsüdür. Sistemin amacının ve işlevinin anlaşılması bu durumların dördüncüsüdür. Şimdi bu bağlamda bu dört durumun anlaşılmasını sağlamak için sistem okuryazarlığına toplamda altı tane bütünleşik beceri tanımlanmıştır. Değerli dostlar, burada lütfen dikkat. Şimdi sistem okuryazarlığı bağlamında dört durumun anlaşılması isteniyor ve bu dört durumun anlaşılması için altı bütünleşik beceri tanımlanıyor. Anlaşılması istenen dört durum nedir? bir. Sistemin farkında olma. iki. Sistemi oluşturan parçaları belirleme. üç. Sistemi oluşturan parçalar arasındaki ilişkileri belirleme. dört. Sistemin amacının ve işlevinin anlaşılması. Bu dört durumun anlaşılmasını istiyoruz. Bu dört durumun anlaşılması için de sistem okuryazarlığına altı tane bütünleşik beceri tanımlıyoruz değerli dostlar. Peki hocam, sistem okuryazarlığının bütünleşik becerileri nelerdir? Değerli dostlar, sistem okuryazarlığının ilk bütünleşik becerisi sistemin parçalarını belirlemedir. İkinci bütünleşik becerisi sistemi ve bileşenlerini çözümlemedir. Üçüncü bütünleşik becerisi sistemi yapılandırmadır. Dördüncü bütünleşik becerisi sistem davranışlarını tahmin eden araçları oluşturma, seçme, kullanmadır. Beşinci bütünleşik becerisi sistemdeki problemleri çözmedir. Ve altıncı bütünleşik becerisi ise sistemlerin sürdürülebilirliği için geliştirdiği çözüm önerilerini eyleme dönüştürmedir. Bakın burada iki tane soru bekleyebilirsiniz. Birinci soru şu. Sistem okuryazarlığı bağlamında öğrencilerin anlaması istenen dört temel unsurdan biri aşağıdakilerin hangisi değildir? Bu dört temel unsur sorulabilir. Güzel. İkinci soru şu olabilir. Aşağıdakilerden hangisi sistem okuryazarlığının bütünleşik becerilerinden biri değildir? Bu iki soru farklı sorular bakın. Çünkü biz öğrencilerimizin dört temel durumu anlamasını istiyoruz. Bu dört temel durum sistemin farkında olma, sistemi oluşturan parçaları belirleme, sistemi oluşturan parçalar arasındaki ilişkileri belirleme ve sistemin amacının ve işlevinin anlaşılması. Bu dört temel durum.
Ve biz bu dört temel durumu öğrencilerimizin anlaması için sistem okuryazarlığına altı bütünleşik beceri tanımlıyoruz. Bu altı bütünleşik beceri: bir. Sistemin parçalarını belirleme. iki. Sistemin bileşenlerini çözümleme. üç. Sistemi yapılandırma. dört. Sistem davranışlarını tahmin eden araçları oluşturma, seçme, kullanma. beş. Sistemdeki problemleri çözme. altı. Sistemlerin sürdürülebilirliği için geliştirdiği çözüm önerilerini eyleme dönüştürme diyoruz değerli dostlar. Ve böylelikle bunların bütünleşik becerilerinin neler olduğunu da belirtmiş oluyoruz. Hocam, önceki derslerinizde şunu yapmıştınız diyenler olabilir. Yani bir bütünleşik beceriyi söylediyseniz bu bütünleşik becerinin süreç bileşenlerine de bakmıştınız. Evet değerli dostlar, bütün bütünleşik becerilerin, hatta alan becerilerinin hepsinin süreç bileşenlerine bakmıştık. Çünkü süreç bileşenlerinin modelleme ve kavramsallaştırma yaptığını, bu modelleme ve kavramsallaştırmanın da karşımıza çıkacak ilk M E B A G S'de ya da bize uygulanacak ilk M E B A G S'de soruya dönüştürülebileceğini düşünüyorum ben. Hatta dönüştürülebileceğinden ziyade dönüştürüleceğini biliyorum. O yüzden de bunların süreç bileşenlerine de bir kez daha bakacağız. Tabii o süreç bileşenlerine gelmeden önce şu sistem düşüncesiyle ilgili söyleyeceklerimizi bir detaylandıralım ve genişletelim istiyorum. Şimdi tamam, biz farklı okuryazarlık becerilerini yapılandırırken sistem düşüncesinden faydalandık ve buradan hareket ettik. Güzel. Peki hocam, kaç tane okuryazarlık becerisi sınıfladık? Değerli dostlar, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli toplamda dokuz okuryazarlık becerisi sınıflamıştır. Ve biz bunu aslında Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne genel bakış başlığında irdelemiştik. dokuz tane demiştik okuryazarlık becerimiz var. Birincisi bilgi okuryazarlığı, ikincisi dijital okuryazarlık, üçüncüsü finansal okuryazarlık, dördüncüsü görsel okuryazarlık. Beşincisi kültür okuryazarlığı, altıncısı vatandaşlık okuryazarlığı, yedincisi veri okuryazarlığı, sekizincisi sürdürülebilirlik okuryazarlığı ve dokuzuncusu da sanat okuryazarlığıdır. Şimdi bu dokuz tane okuryazarlık, toparlıyorum özür dilerim. Bu dokuz tane okuryazarlık türünün aynı zamanda bütünleşik becerileri de tanımlanmıştır. Peki hocam nasıl yapılıyor? Yani mesela ben bilgi okuryazarlığının bir bütünleşik becerisi olduğunu fark ediyorum modelde. Nedir o da? Bilgi ihtiyacını fark etme. Şimdi değerli dostlar, bilgi okuryazarlığının bilgi ihtiyacını fark etme bütünleşik becerisini tespit edeceğim. Bir model yazarı olarak bunu tespit edeceğim. Peki ben bilgi okuryazarlığının bilgi ihtiyacını fark etme bütünleşik becerisini sistem okuryazarlığının hangi bütünleşik becerisinden yararlanarak tespit ediyorum peki? Değerli dostlar, sistemi ve bileşenlerini çözümleme bütünleşik becerisinden yararlanıyorum ve bilgi okuryazarlığına bilgi ihtiyacını fark etme şeklinde bir bütünleşik beceri tanımlıyorum. İşte şu daha anlaşılır hale gelmiştir diye düşünüyorum ben. Okuryazarlık becerileri ve bunların bütünleşik becerileri tespit edilirken sistem düşüncesi ve sistem okuryazarlığından faydalanılmıştır. Gerek bu okuryazarlık türleri tespit edilirken, gerekse de bu okuryazarlık türlerinin bütünleşik becerileri tespit edilirken. Hocam benim burada verilen tabloda bütünleşik beceriler olarak gördüğüm bütünleşik beceriler neye ait? Soru. Buradaki bütünleşik beceriler okuryazarlık becerilerine mi ait, sistem düşüncesine mi ait? El cevap iki. Yani sistem düşüncesine ait. Bunlar okuryazarlık türlerinin bütünleşik becerileri değil.
Peki hocam, okur yazarlık türlerinin bütünleşik becerileri tanımlanırken nereden faydalanılmıştır? İşte bu tabloda. O yüzden de bu tabloda herhangi bir yerde hiçbir şekilde kod bulunmaz bakın. Bu rastgele bir durum değil. Neden kod bulunmuyor? Çünkü bunlar öğretim programlarına bu haliyle açıkça girmiyor. Bunlar öğretim programlarına okur yazarlık becerisine dönüşerek giriyor. Okur yazarlık becerilerinin kodları var. Öğrenme öğretme uygulamalarında görebiliyorum. Ama bunların kodları yok. Çünkü bunlar öğretim programlarına, tekrar söylüyorum ama bu haliyle girmez. Bunlar okur yazarlık becerilerine dönüşür. Ve okur yazarlık becerilerinin kodları vardır. Oraya geldiğimizde zaten detaylıca konuşuruz. Hocam şimdi bir de biz şey yapsaydık, yani bunların, bu bütünleşik becerilerin süreç bileşenlerine bir baksaydık. Kesinlikle değerli dostlar. Hadi gelin bir bakalım. Şimdi bizim sistem okuryazarlığı dediğimiz bu okuryazarlığın ilk bütünleşik becerisi sistemin parçalarını belirlemektir. En kolay bütünleşik becerisidir. Neden? İki tane süreç bileşeni var arkadaşlar. Nedir o da? Bir, sistem parçalarının farkında olmak. İki, sistem parçalarını tanımlamak. O zaman ben şimdi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli doğrultusunda bana getirilecek şöyle bir soruyla karşılaşırsam. Sistem parçalarının farkında olmak ve sistem parçalarını tanımlamak süreç bileşenleri aşağıdaki bütünleşik becerilerin hangisiyle ilgilidir diye bir soruyla karşılaşırsam cevabımın sistem parçalarını belirleme olduğunu artık biliyorum. Güzel. İki tane süreç bileşeni var. Bunları da aktardık zaten. Farkında olma, tanımlama. Yani iki kelimeye bunu indirirsek farkında olma ve tanımlama şeklinde zihninize yazabilirsiniz. Bu daha kısa şekilde ezberlemenizi sağlar. Peki hocam, sistem okuryazarlığının ikinci bütünleşik becerisi nedir? Sistemi ve bileşenlerini çözümleme. Şimdi sistemi ve bileşenlerini çözümlemenin de toplamda dört tane süreç bileşeni var. Bak işte burada yine tüylerim diken diken oluyor değerli dostlar. Neden? Çünkü sistemi ve bileşenlerini çözümleme bütünleşik becerisinin toplamda dört tane süreç bileşeni var. Ve ben Ö S Y M'nin yerinde olsaydım bunların arasında bir beşinciyi ekler, bunu ışıl ışıl bir soruya dönüştürürdüm. Peki nasıl yapardım bunu? Aynen şöyle derdim. Aşağıdakilerin hangisi sistemi ve bileşenlerini çözümleme bütünleşik becerisinin süreç bileşenlerinden biri değildir derdim. Dört seçeneğe şuradaki süreç bileşenlerini koyardım. Bir beşinciye de model dışında anlamı olan ama model açısından düşünüldüğünde hiçbir anlam ifade etmeyen bir seçenek yazar. Çok da güzel bir soru haline getirirdim. O yüzden de buradaki dört süreç bileşenine haydi gelin bir bakalım. Şimdi eğer sistemi ve bileşenlerini çözümleme bütünleşik becerisi söz konusuysa bunun ilk süreç bileşeni sistem parçaları arasındaki ilişkileri anlamaktır. Hocam sistem parçalarını tanımlamak neden yok? Çünkü o sistemin parçalarını belirleme bütünleşik becerisinin süreç bileşeniydi. Yukarıda bakın hemen. Tamam, biz şimdi sistemin parçalarını belirlerken sonuçta önce sistemin parçalarının farkında olduk. Sonra bu sistemin parçalarını tanımladık. Şimdi bunları çözümleme aşamasına geçiyoruz. Çözümleme aşamasına geçtiğimizde de parçalar arasındaki ilişkileri anlamaktan başlayacağız. Arkasında da, arkasından da Sistem parçaları arasındaki geri bildirim mekanizmalarını anlamakla devam edeceğiz. Onun arkasından sistem içerisinde yer alan doğrusal veya doğrusal olmayan bağlantıları tanımlamakla devam edeceğiz. Son olarak da sistemler arasındaki ilişkileri belirleyeceğiz. Dört süreç bileşeni var. Tekrarlayalım. Sistem parçaları arasındaki ilişkileri anlamak birincisi. Sistem parçaları arasındaki geri bildirim mekanizmalarını anlamak ikincisi. Sistem içerisinde yer alan doğrusal ve doğrusal olmayan bağlantıları tanımlamak üçüncüsü. Sistemler arasındaki ilişkileri belirlemek dördüncüsüdür. Dediğim gibi bunların arasında bir beşincisi yazılırsa çok güzel bir soruya dönüştürülebilir. Hocam bunları ezberleyelim mi? Bana hep bu sorular geliyor. Şimdi değerli dostlar, ben Türkiye Yüzyılı Maarif Modelini anlatmaya başladığımdan beri şu ifadeyi hep kullanıyorum. Diyorum ki bakın, bu yepyeni bir model ve yepyeni bir içerik. Yani bunun sorularıyla ilk defa karşılaşacaksınız. Ve doğal olarak da bunun sorularıyla ilk defa karşılaştığınızda asgari düzeyde bilgiye sahip olmanız gerekecek. Yani bilgiye sahip olmadan bu soruları çözemezsin. Yani özellikle de yorum isteyen soruları çözemezsin. O yüzden de yani eğer sen bu modelden karşına gelecek bütün soruları bir kere de cevaplamak istiyorsan, ezberlemiyorsan bile bunları bir şekilde kodlayıp şifreleyip hafızana al. Hani ben nokta virgül ezberleyin demiyorum. Ama kodlayıp şifreleyip bir şekilde hafızanıza alabilirsiniz değerli dostlar. Şimdi o zaman farkında olmak ve tanımlamak, parçaları belirlemek bütünleşik becerisiyle ilgiliydi. İlişkileri anlamak, mekanizmaları anlamak, bağlantıları tanımlamak, ilişkileri belirlemek. Yani sistemler arasındaki ilişkileri belirlemek de sistemi ve bileşenlerini çözümleme bütünleşik becerisiyle alakalıdır. Devam. Sistemi yapılandırma bütünleşik becerisi. Bakın değerli dostlar, ben size kavramsal becerilerde bir bütünleşik beceri olarak yapılandırma bütünleşik becerisini anlatmıştım. Ve bunun demiştim iki tane süreç bileşeni vardır. Burada da aynı. Nedir o da? Hiyerarşik, nedensel, mantıksal ilişkiler ortaya koymak ve uyumlu bir bütün oluşturmak. Bakın siz bu iki ifadeyi görüyorsanız hiyerarşik, nedensel ya da mantıksal ilişkiler ortaya koymak, uyumlu bir bütün oluşturmak ifadelerini görüyorsanız bu zaten yapılandırma becerisidir. Siz bunu bir sistem üzerinde uygularsanız doğal olarak bu sistemi yapılandırma bütünleşik becerisi olmuş olur diyorum ve bu iki süreç bileşeniyle beraber daha önce bu süreç bileşenlerini kavramsal becerilerde konuştuğum için geçiyorum. Dediğim gibi iki tane süreç bileşeni sizin karşınıza çıkartılır. Hiyerarşik, nedensel ya da mantıksal ilişkiler ortaya koymak ve bunlardan hareketle uyumlu bir bütün oluşturmak. Bunları görüyorsanız sistemi yapılandırma bütünleşik becerisini işaretleyeceksiniz değerli dostlarım. Şimdi dördüncü bütünleşik becerim neymiş? Sistem davranışlarını tahmin eden araçları oluşturma, seçme, kullanma. Bunun toplamda üç tane süreç bileşeni var. Şimdi bu da öncüllü sorularla muhtemelen karşınıza çıkartılır. Mesela bize üç tane öncül verilir. bir. Sistemin davranışlarını tahmin etmeye yönelik hesaplamalar yapmak. iki. Sistemin davranışlarını tahmin etmeye yönelik modellemeler, simülasyonlar yapmak. üç. Geliştirilen araçlarla sistemin davranışlarını tahmin etmeye yönelik yargıda bulunmak. Sonra da soru kökünü verirler. Derler ki Numaralanmış süreç bileşenlerinden hangisi veya hangileri sistem davranışlarını tahmin eden araçları oluşturma, seçme, kullanma bütünleşik becerisiyle ilgilidir? Böyle bir soruda tabii ki de bir, iki, üç cevabımız oluyor. İşte böyle bir soruyla beklemeniz lazım. Çünkü üç tane süreç bileşeni var. Hani aşağıdakilerden hangisi bu süreç bileşenlerinden biri değildir şeklinde soruya dönüştürülemez. Ama öncüllü bir soruya dönüştürmek için gayet uygun bir yerdir. <coughs> Çok pardon. Şimdi buradan hareketle bu bütünleşik becerisinin, bu bütünleşik becerinin süreç bileşenlerini bir daha gözden geçirelim. Bakın, hesaplama yapma bir, modellemeler, simülasyonlar yapma iki, yargıda bulunma üç. Bu üç şeyi sistem davranışlarını tahmin eden araçları oluşturma, seçme ve kullanma bütünleşik becerisini ezberleyeceksin. Hesaplama yapma, modelleme, simülasyon yapma ve yargıda bulunma. Bu üçünü aklına yazarsan dolayısıyla bu bütünleşik becerinin süreç modellemesini de aklına getirmiş olursun. Peki hocam, beşinci bütünleşik becerimiz nedir? Sistemdeki problemleri çözme bütünleşik becerisidir. Hocam şu problem çözme bütünleşik becerisini siz bize daha önce anlatmıştınız dediğinizi duyar gibiyim. Evet değerli dostlarım, kavramsal becerilerin üst düzey düşünme becerileri içinde anlatmıştım. Ve demiştim ki beş tane süreç bileşeni vardır. Peki hocam buradaki süreç bileşenleri de aynı mı? Aynı arkadaşlar. Siz mesela üst düzey düşünme becerilerinden biri olan problem çözmeyi alıp sistemdeki problemlere uygularsanız doğal olarak sistemdeki problemleri çözme bütünleşik becerisini geliştirmiş olursunuz. Ve yine bizim Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli YouTube çözümlü soru bankamızı çözen arkadaşlar ve bu testleri atlamış ve aşmış olan arkadaşlar şu kodlamaları hatırlıyorlardır diye düşünüyorum. Bakın, problem çözmenin beş süreç bileşeni vardı. Ve bu süreç bileşenlerini ben defaatle şu şekilde ezberleyebileceğinizi söylemiştim. Problemi yapılandırma, problemi özetleme, gözleme dayalı tahminde bulunma, akıl yürütme, yansıtma. Bu şekilde olabilir. Yahut da demiştim problemi yapılandırma, problemi özetleme, gözleme dayalı tahminde bulunma, akıl yürütme, değerlendirme şeklinde olabilir. Bakın aynen bu süreç bileşenlerini görüyorsunuz. Yapılandırma, özetleme, gözleme dayalı tahmin etme, akıl yürütme, yansıtma. Gördünüz mü bak aynen bu şekilde. Peki YÖGAT, yani bu burada verdiğim kodlamaya uygun bir durum var mı? Evet, yapılandırma, özetleme, gözleme dayalı tahmin, akıl yürütme, değerlendirme bu şekilde olabilir demiştik. Ama demiştik bu süreç bileşenleri bizim karşımıza şu şekilde de çıkabilir. Yani problemi yapılandırma, problemi özetleme, mevcut bilgiye dayalı tahmin etme, akıl yürütme, yansıtma şeklinde de olabilir. Yahut da problemi yapılandırma, problemi özetleme, mevcut bilgiye dayalı tahmin etme ve onun akabinde de akıl yürüterek değerlendirme. Bu şekilde de karşımıza çıkabilir diyoruz değerli dostlar. Şimdi tabii bunun bir de üçüncü ihtimali var. Yani şu ortadaki Süreç bileşeni gözleme dayalı tahmin etme de olabiliyor, mevcut bilgiye dayalı tahmin etme de olabiliyor, veriye dayalı tahmin etme de olabiliyor değerli dostlar. O yüzden süreç modellemesi şu da olabilir. Problemi yapılandırma, problemi özetleme, veriye dayalı tahmin etme, akıl yürütme, yansıtma. Yahut problemi yapılandırma, problemi özetleme, veriye dayalı tahmin etme, akıl yürütme, değerlendirme şeklinde olabilir. Bu üç kodlamayı aklınıza alırsanız buradan karşınıza çıkacak hiçbir sorudan korkmanıza gerek kalmaz. Yani soruyu şöyle bir okursunuz, ışıl ışıl parlar soru ve cevap sensin dersiniz. Çünkü problemi yapılandırma, özetleme olacak, akıl yürütme olacak. Bunlar üç süreç bileşeni. Ortadaki süreç bileşeni gözleme dayalı tahmini olabilir, mevcut bilgiye dayalı tahmin olabilir, veriye dayalı tahmin olabilir değerli dostlar. Sondaki süreç bileşeni de yansıtma veya değerlendirme olabilir dedik. Burayı da izninizle geçtik. Şimdi geldik altıncı bütünleşik becerimize. Yani sistem okuryazarlığının altıncı bütünleşik becerisinden bahsediyorum. Nedir? Sistemlerin sürdürülebilirliği için geliştirdiği çözüm önerilerini eyleme dönüştürme. Şimdi değerli dostlar, bunun toplamda beş tane bütünleşik becerisi var. Ve bu bütünleşik beceriler bu model bağlı, özür dilerim, beş tane süreç bileşeni var. Ve bu süreç bileşenleri bu model bağlamında ilk defa karşımıza çıkıyor. Yani biz buradaki süreç bileşenlerini daha önce kavramsal becerilerde yahut daha önce alan becerilerinde görmedik. Bu süreç bileşenleri ilk defa karşımıza çıktı. Peki hocam, yani ben bir sistemin sürdürülebilirliği için geliştirdiğim bir çözüm önerisini eyleme dönüştürürken hangi süreçlerden bu durumu geçiririm veya bu beceriyi hangi süreçlerle öğrencime aktarırım derseniz bu beş süreç bileşenine bir bakalım. Nedir o da? Şimdi ben sonuçta sistemler için geliştirdiğim bir çözüm önerisine sahibim. İşte bunları eyleme dönüştürmek için plan yapmak benim ilk süreç bileşenim olur. Sonra plan yaptıktan sonra, yani sonuçta artık elimde belirlediğim bir eylem planı var. Ve belirlediğim bu eylem planının olası çıktılarını belirlemek için de farklı taraflarla sosyal etkileşimde bulunuyorum. O zaman plan yapmak birinci süreç bileşeniydi. Sosyal etkileşimlerde bulunmak ikinci süreç bileşenidir. Çok güzel. Peki üçüncü süreç bileşenim nedir? Yani artık ben sosyal etkileşimlerde bulunduğuma göre bunun sonucunda o yaptığım eylem planını uygulayabilirim. Çok güzel, eylem planını uygulamak üçüncü süreç bileşeni ve bir uygulama olduğuna göre artık da eylemimin sonuçlarını bireysel ve sistemsel değişiklikleri olan etkileri bakımından değerlendirebilirim. Yani eylemimin sonuçlarını değerlendirmek dördüncü süreç bileşenidir. Son olarak da eylemleri ve sistemleri, eylem ve sistem değişimini başlatmak ve güçlendirmek süreç bileşenini verebiliriz. Değerli dostlar, şu beş kelimeyle aklımıza yazabiliriz. Hatta beş kelime grubu diyelim, özür dileyerek. beş kelime grubuyla aklımıza yazabiliriz. Plan yapmak, sosyal etkileşimlerde bulunmak, eylem planını uygulamak, değerlendirmek, başlatmak ve güçlendirmek. Bunları aklımıza yazarsak bu bütünleşik beceriyi de rahatlıkla öğrenmiş oluruz. Şimdi değerli dostlar, hayli yoğun bir içerikti. Yeni karşılaştığımız bir içerikti. Dolayısıyla da bunu güzel iki tane soruya dönüştüreceğim. Normalde videolardan sonra bir tane soru çözüyorum ama bunun için iki tane soru çözeceğim. Haydi gelin o videoya geçelim. Öğrendiklerimizi şöyle güzelce bir pekiştirelim. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.